Merhaba çocuklar. Mışıl Çocuk Banyo Partisi'ne hoş geldiniz. Tanıştırayım. Mışıl Çocuk. Merhaba. Şimdi banyo yapıyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Önce banyo için suyumuzu dökelim. Bakayım sıcak mı? Hmm, çok güzel. Tam banyo suyu. Suyumuzu dökelim. Suyumuzu döktük, evet. Şimdi arkadaşlarımızı banyo yaptıralım. Ama banyo için ne gerekli? Düşünelim. Aa evet, şampuan, şampuan eksik. İşte burada. Bir tane turuncu, bir tane de mavi şampuanımız var. Sizce hangisini dökelim? Hmm, ben turuncuyu seçtim. Tamamdır. Turuncuyu dökelim. Kapağı açalım. Şampuanımızı dökelim. Oh, bolca dökelim. Köpük köpük olsun. Köpük köpük. Kapatalım. Önce suyumuzu bir köpürtelim. Huu, çok eğlenceli. Suyla oynamayı çok seviyorum çocuklar. Çok eğlenceli. Evet. Mis gibi de koktu. Çok eğlenceli. Suyla oynamak çok eğlenceli. Evet. Şimdi önce hangi arkadaşa banyo yaptıralım bakalım. Sizin görmediğiniz bir arkadaş daha var burada. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Benim adım Mışıl Bebek. Haydi bakalım banyomuzu yapalım. Evet. Bebeğimizi suya koyalım. Dökelim sularımızı. Oh, oh, mis gibi oldu. Oh, su da çok güzel değil mi Mışıl Bebek? Evet anneciğim, çok güzel. Harika. Oh. Hmm. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Mışıl Bebek banyo yapmayı çok sever. Mışıl Bebek yıkanmayı çok sever. Değil mi Mışıl Bebek? Evet. Güzelce yıkayalım. Mışıl Bebeğin kafasına da su dökelim. Oh, sıcak günlerde en güzel şey banyo yapmaktır. Ah, bakalım. Pırıl pırıl oldun, pırıl pırıl oldun, pırıl pırıl oldun. Aferin sana. Ayaklarımızı da şöyle sallayalım. Hmm, sen şimdi şurada oturabilirsin. Evet, sıra sarı saçlı arkadaşta. Şimdi sıra sende. Şimdi seni de yıkayalım. Hadi bakalım bir girelim suya. Ah, ah, su da çok güzelmiş. Ah, mis gibi oldun. Oh, oh. Hatta saçını da şöyle ıslatalım. Biraz sonra çünkü saçlarını da tarayacağız. Evet.
Harika olacaksın. Evet. Sen burada kal. Hava çok sıcak. Suyun içinde kalabilirsin. Şimdi sırada ördek var. Bak bak ördek. Bak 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 bak. Evet. Şimdi sen de gir suya. Hopla bakalım. Oley! Çok çok. Oh. Sen de böyle gir bakalım. Yüzmek çok güzel. Yüzmek çok güzel. Bak bak bak. Evet. Şimdi Mışıl Çocuk da girsin. Mışıl Çocuk da banyo yapsın. Hava çok sıcak. Üf, evet ya çok sıcak. Ben de girmek istiyorum. Tamam Mışıl Çocuk. Haydi bakalım. Atlıyoruz. Bir, iki, üç. Woohoo! Ah be. Suya girmek de çok eğlenceli. Senin de saçlarını şöyle yıkayalım. Şöyle çekelim. Biraz sonra senin de saçını tarayacağız çünkü. Evet. Sonra bu arkadaşımızı alalım. Unicornum unicorn. Sen çok tatlı bir unicornsun. Evet hadi. Bir, iki, üç. Atladım. Oley! Oh. Herkes suda çok mutlu. Oh. Bunun yanına bir de köpekçiğimizi atalım suyun içine. Hopla hopla köpek. Çok sıcak değil mi? Hop hop hop. Tamam sen de atla. Bir, iki, üç. Uuu, evet. Herkes suyun içine girsin. Burada bir de astronotumuz var. Astronot da girsin suya bence. Bir, iki, üç. Oley! Su çok eğlenceli. Su çok eğlenceli. Ve partimizin olmazsa olmazı panda. Panda da suya atlasın. Suyu çok sever. Hoppalacık. Oh, sıcak zamanlarda banyo yapmak çok güzel bir şey ya. Oh, buz gibi. Ve partimizin olmazsa olmazı vak vakımız. Ördek vak. Merhaba vak vak vak. Haydi bakalım. Bir, iki, üç. Huu, atladım. Su çok güzel. Çekilin yoldan, ben yüzeceğim. Hayır sen orada kal. Senin yerin orası. Hayır ben yüzeceğim. Benim adım vak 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 vak. Ben yüzeceğim. Hayır ben yüzeceğim. Bak bak sakin ol bak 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 sakin ol ben yüzeceğim. Tamam neyse kavga etmeyin çocuklar. Hepinize yetecek kadar yer var. Evet biraz sıkışık oldu galiba ama olsun. Önemli olan serinlemek çünkü hava çok sıcak. Of. Şimdi hepiniz suya girdiğinize göre şimdi ben sizi yavaş yavaş artık durulayabilirim. Üf ya burası çok kalabalık oldu. Hadi çıkın birkaçınız ya, yüzemiyorum ben.
Ama neden? Sen hepimizden önce girdin. Bence önce sen çıkmalısın. Ah, hayır, ben biraz daha kalmak istiyorum. Burası çok sıcak. Saçlarımı ancak daha yıkayabildim. Hayır ama hava çok sıcak. Biz biraz daha kalmak istiyoruz. Tamam çocuklar, kavga etmeyin. O zaman ne yapalım? İlk giren ilk çıksın. Öf, tamam ama ya çıkıyorum. Neyse öf. Oh evet, güzel yıkandın. Hatta seni yıkadıktan sonra bir de saçımızı tarayalım. Evet, bir de güzel saçımızı tarayalım. Banyo yaptıktan sonra saçlarımızı taramamız çok önemlidir. Tarayalım, tarayalım. Hmm. Mis gibi oldun. Evet. Evet Mışıl Çocuk, sıra sende. Hadi gel bakalım. Hmm. Pırıl pırıl olmuşsun. Çok tatlısın. Hmm, saçını da şöyle tarayayım. Hmm. Hmm, harika. Çok güzel oldu. Hmm. Evet. Sonra ördek bak. Bak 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 bak. Hadi bakalım bak bak, artık senin de çıkma saatin geldi. Sen de çok güzel olmuşsun, serinlemişsin. Oh, mis gibi. Ondan sonra unicorn. Benim pembe unicornum, benim tatlı unicornum. Ne güzel atladın suya değil mi? Senin şu kuyruğunu da tarayalım bence. Oh, pırıl pırıl oldun gerçekten, harikasın. Gel bakalım. Bakayım. Harika oldun. Haydi bakalım. Sonra astronotumuz çıksın. Oley. Sonra hav havımız çıksın. Çıkmak istiyor musun hav hav? Hu hu. Tamam, hadi o zaman sen de çık. Hmm. Sonra minik pandamız çıksın. Minik panda. Evet. Sen de pırıl pırıl olmuşsun. Oh. Ferah ferah. Ve son olarak en son girer, en son çıkar ve ördek. Ördek hepsi ayakta durmuyor ya. Neden acaba? Ördek, ördek. Haydi bakalım. Haksızlık olmasın. Sen de çık artık, tamam mı? Yarın yine banyo yapabiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, hepimiz banyo yaptığımıza göre Mışıl Çocuğun banyo partisi bugünlük burada bitti. Ha, banyo yapmayan kaldı mı? Hayır kalmadı. Hepimiz yaptık. Harika o zaman. Yeni bir banyo partisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.